Selam. Aleyküm selam. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz cümleden.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Bu anam benim. Allah'a şükürler olsun. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Yılmaz Bey. Yılmaz Tunç. Bizim, bizim.
Evet. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Cadde düzenlemelerine varıncaya kadar, yeni okullarımıza varıncaya kadar çok güzel eserleri ilçemize kazandırdık. Yeni dönemde de inşallah her türlü desteği vermeye devam edeceğiz inşallah. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Aa.
Gururumuz.
Beşinci dönem şimdi. Allah hayırlı eylesin. Hangi takım? Kozcağız. Yani futbol takımı mı? İnşallah Kozcağız'ımıza güzel hizmetler yapmaya devam edeceğiz. Destek verdiğiniz için de hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Kozcağız'ımızı eser ve hizmet siyasetiyle donatmaya devam edeceğiz inşallah.
Burada herhangi bir ayrım gözetmeden inşallah Bartın'a hizmet noktasında el birliği yapacağız. Vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için çalışacağız inşallah.